Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ocak temizliği yapacağız. Ocak başlıklarımızı iki farklı yöntem gördüm. İkisini deneyip bakmak istiyorum.
Anne!
Efendim annem. Ne? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ocak başlıklarımızı iki farklı yöntem gördüm. Onlarla temizleyeceğiz. Bakalım hangi yöntem daha çok işimize yarayacak. İkisi de bizden olumlu not alacak mı? Yani başarılı olacak mıyız? Onları göstermek istiyorum. İlk gördüğüm yöntem kabartma tozu, sirke. Öncelikli olarak bunları denemek istiyorum. Şöyle buzdolabı poşetini açıyorum. Şu iki tanesini deneyeceğim. İkisini farklı yöntem, ikisini farklı yöntem yapmak istiyorum. Açıyorum. Şöyle göstereyim, bayağı kirlenmiş. Zaten bir de kaç yılı var bunların. Şimdi önce bunları denemek istiyorum. Bunların... Merhaba anneciğim. Asel size merhaba demek istiyor. <laughs> Gel buradan merhaba de, gel. Demek istemiyor musun? Kabartma tozumu şöyle döktüm. <laughs> Asel'i görmüyorsunuz. Asel burada. Bak buradayım. Merhaba yap hadi. Merhaba de. Demiyor musun? <laughs> Burada kameranın etrafında dolanıyor. <laughs> Üstüne kapağı açabilir miyim? Ne oldu? Şöyle sirkemizi sıkıyorum. Biraz üstüne gelecek kadar demiş. Şöyle. Bakalım olacak mı? Sizlerin denediği yöntemler varsa aslında bunları da bizimle paylaşırsanız onları böyle videoda şey yapabilirim. Abi bence şimdiden kirleri çıkarttı gibi. Rengine bakar mısınız? Görünüyor mu? <laughs> Şimdi böyle bu 15-20 dakika bekleyecekmiş. Şunu şöyle şey yapayım. Sesi duymanız lazım. Fokur fokur. Bir diğer yöntemde şunları da alayım. Şunları da deneyeceğim sonra. Diğer bir yöntemde sirke ve tuz. Bunu gördüm. Bunu denemek istiyorum. Arada şunu şöyle şey yapayım, karıştırayım da.
<laughs> Evet, Asel gidip gelip kameraya göstermek istiyor. Bebeğini mi göstereyim? Bir fincan sirke. Sirkemi dolduruyorum. Gel aşkım.
Yaptım.
Benim iki tane olduğu için çok sirke sıkmama gerek yok. Evet. İçerisine şöyle 2 çay kaşığı kadar tuzumu koydum, karıştırdım. Şimdi göstermek istiyorum. Burada bunu deneyeceğim. Bu yalnız o kadar asitlendi ki poşeti deldi sanırım. Bakın poşetten taştı ama şöyle kirine bakar mısınız? Kirleri çıkardı. Onlar yine kalsın. Şimdi şu deneyimizi yapalım biz. Şimdi buna sirkemizi ve tuzumuzu koymuştuk. Bununla güzelce silin dedi. Biz de bakalım. Tabii benim süngerim diğerlerinden değil ama böyle bir deneme yapalım. Sirke ve tuz. Bakalım nasıl olacak. Tabii benim ocak başlıklarım da yeni bir başlık değil açıkçası. <laughs> Onun için de böyle ne kadar etkili olur bilmiyorum. Şöyle zaten kir de çıkardı sanki. Şunu yapalım. Evet, iki yöntem deniyoruz. Bunda sirke ve tuz yöntemini deneyeceğim. Burada da sirke ve kabartma tozu yapmıştık. Sanki parlattı gibi. Bir de bu kuruyacak tabii. Şöyle yapalım. Bunları aslında tellersek daha iyi olur. Çünkü benim süngerim yumuşak. Sert değil. Onun için bununla yapmam daha mantıklı. Dur bakalım hangisi daha iyi. Şöyle yapayım. Şöyle bir suya tutayım sanki. Evet, beyazlatıyor gibi. Şu şeyleri görüyor musunuz? Siyahlıkları üstünü gördüğünüz gibi bakın çıkardı. Şimdi suya tutayım. Evet, işe yarıyor. Burası beyazladı. Gördüğünüz gibi. Demek ki işe yarıyormuş. Şimdi şunları suya tutalım. Şimdi gördüğünüz buna sadece tuz ve sirke şey yaptım. Gel, parlattı. Aslında kurumasını beklemem lazım ama şöyle. Şimdi videoda olduğumuz için kurumasını şey yapmıyorum. Şöyle siliyorum.
Evet. Belli oluyor mu orada bilmiyorum ama. Şöyle yapayım. Evet. <laughs> Bu yöntem bence geçer not aldı. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Pek belli olmayabilir. Şöyle tutayım. Bu evet. Yüzeyini parlattı. Lekeler de gitti. Dediğim gibi bu benim yaklaşık tabii ki 5-6 senelik ocak başlıklarım. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Şimdi şuna bakmak istiyorum. Zaten sirkenin etkisiyle şunu görüyor musunuz? Şimdi bunlara bakacağız. Evet, şu kiri görüyorsunuz değil mi? Görünüyor mu orada? Görünmüyor ki. Evet, sağ hiçbir şey yapmadan şöyle atayım. Şöyle sabunumu alayım. Çünkü eldiven kullanırsanız iyi olur. Çünkü <laughs> sirke eli yakıyor. Ben öyle bir hata yaptım. Şimdi şöyle sabunla yıkayalım. Kurulayalım ve bakalım sonuç ne olacak. Evet, bunda da elimden belli oluyordur. Bunun da renkleri açıldı. Bakın şöyle şuradan anlarsınız zaten. Şöyle yapayım. Şimdi bunu suya da vuracağım. Bakın burası önceki renk aynı bu şekildeydi. Burası açıldı bile. Mesela şu. Bu çok kirli. Buna bakalım. Bu küçük gözüm de herhalde şey böyle bazen cezve falan sığmıyor da hani böyle devriliyor, dökülüyor, bir şeyler oluyor ya. Öyle olmuştu. Gördünüz mü? Şimdi size göstermek için böyle havada tutuyor. Biraz önceki halini görmüştünüz. Buralar gayet lekeliydi. Şimdi ben size göstermek için biraz gördüğünüz gibi çitiledim. Daha üstünde yapmadım. Buraları da yapacağım. Şimdi bunların hepsini hızlı bir şekilde temizleyeceğim ve size göstereceğim. Şeylerimi temizledim. Onları kurumaya bıraktım. Şimdi şu iki telimi görüyorsunuz. O yani ocak şeyimi. İki tanesini deneyeceğim. Efendim anneciğim.
Anne bunu.
Tamam. Şunları koydum.
Bunu anne.
Evet, bunu şimdi ağzını bağlayacağım. Şöyle biraz, biraz bu tarafa, biraz bu tarafa şöyle karıştıracağım. Biraz böyle kalsın, lekeleri çıkarsın. Sonra süngerimizle, sabunumuzla bu iki telimizi de deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi bu tellerimize bakalım. Görüyorsunuz <laughs> suyu şöyle atayım. Evet. Hemen bunu bir duruluyorum. Beraber bakıyoruz. Gördüğünüz gibi telim bu şekilde. Tabi biraz da kuruması da lazım. Şimdi ben hemen öbür telimi göstereyim. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama tabi benim dediğim gibi bunlar 5-6 senelik ocak başlıklarım. Onun için sizde ne olur bilmiyorum. Göstermiştim ilk hallerini aslında size. Şundan belki anlarsınız. Buralar bayağı bir şeydi, kötüydü, kirliydi. Böyle. Şunları iki tanesi, bunları iki tane yıkamadım. Şöyle bakın. İki tanesini karışıma koymadım. Aradaki farkı görelim diye. İkisini koydum. Yıkadım. Sonuç böyle. Burası tam kurumamış aslında. Üstü kurumuş. Sonuç bu şekilde. Bugün sizlerle ocak gözlerimizi temizledik. İki tane farklı yöntem denedik. Birinci karışımımız sirke ve kabartma tozuydu. Diğer karışımımız da sirke ve tuzlu. İki farklı yöntem denedik. Bence ikisi de gayet başarılı. Siz de deneyebilirsiniz. Ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.